Edirne Belediyesi soğuk ve karlı havalarda yiyecek bulmakta güçlük çeken sokak hayvanlarını unutmadı. Edirne Belediyesi'ne bağlı ekipler kentin dört bir yanında sokak hayvanlarına mama bırakarak beslenmelerini sağladı. Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, “Sokaktaki canlarımıza sahip çıkıyor, onların bakımlarını en iyi şekilde yapıyoruz” dedi. Edirne Belediyesi kentin genelinde devam eden kar yağışı nedeniyle çevrede bulunan sokak hayvanları için sabahın erken saatlerinde harekete geçerek çeşitli noktalarda besleme yaptı. Belediye Veteriner Müdürlüğü ekiplerinin yaptığı çalışmaların aralıksız devam ettiğini belirten Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Tanrıkulu, bu çalışmalarda Edirne'deki derneklerin de destek verdiğini söyledi.